Martin Luther'in Yahudilere bakışı neydi? Bu önemli. O zaman kendi devrinde Yahudilere nasıl bakıyordu? Bunun içinde bir kitap var. Şöyle gösterelim izleyicilerimize. Hitler'in manevi atası Martin Luther. Şimdi başlık dikkat çekici.
Evet.
Yani neden Hitler'le bağdaştırıyor?
Zaten o da Almanya'dan çıkmış.
İşte Martin Luther Alman kökenli. Protestan teolojinin resmi dili Almancadır.
Evet.
Konuşma dili. Şimdi neden Hitler'le özdeşleştiriyor? Bakalım. Bunun bir nedeni olmalı. Bunun bir nedeni var da şimdi bütün kitabı burada okuyamayacağımızdan belli bir bölümünü okuyacağız. Luther'in Yahudilere bakışı. Bir Hristiyan bir Yahudi ile birlikte asla yiyip içmemelidir. Birisinin bir Yahudinin kulağına yumruk atma hakkının olup olmadığı sorusunu Luther şu şekilde cevaplar. Kesinlikle vardır. Ben öncelikle onun çenesine yumruk atmayı tercih ederim. Bunu söyleyen güya reform yapmış, devrimlere imza atmış. Birdenbire özgürlük putu kesiliyorlar. Bir bak bakayım adamın yazdıklarına. Bak bakalım neler düşünüyorlar. Müslümanlar ikide bir vahşet, dehşet dini bilmem ne diye anlat. Bir geçmişine bak bakayım.
Tabii.
Eğer yapabilseydim bütün öfkemle ona yumruk atar, onu yere serer ve bıçaklardım. İşte konumuz dincilik, teokrasi ya.
Adam sırf Yahudi diye yani tanımıyorsun etmiyorsun ama Yahudi ise yapabilirsin bunu.
Sırf Yahudi diye ya. Şimdi Vedat, konudan da kopmayalım. Bu zihniyet iktidara gelirse ne yapacak? İşte yaptı da zaten Hitler geldi iktidara. Bu yüzden kitabın maksat şeysi bu. Hitler'in manevi atası diye. Fikir babası da o. Bir soyguncuyu öldürmek hem insani hem de ilahi kanunlar bağlamında hukukidir. Şimdi şey gösteriyor. Yahudi hırsız, soyguncu, bu kadar zulmü hak eden hem de diyor ilahi kanunlar bağlamında bu hukuki bir eylemdir diyor. Allah da böyle istiyor zaten diyor. Dahası bir kafiri öldürmek hoş görülebilir. Güzel bir şey. Bu pek de Hristiyanca bir davranış değil belki. Ama daha da kötüsünü göreceğiz. Bunu yazar söylüyor. Bu diyor pek Hristiyanca bir davranış ama daha kötüsü var diyor. Martin Luther'den şunu anlatılıyor. Eğer bir Yahudi'yi vaftiz etmek zorunda kaldıysam, adam diyor ki ben Hristiyan oluyorum, tamam. Onu Elbe Köprüsü'ne götürür ve boynuna bir taş bağlayarak İbrahim adına seni vaftiz ediyorum diyerek onu aşağı iterdim. Ve bu kitap bunlarla dolmuş taşmış. Dolmuş işte. Şimdi dinci anarşi, dinci terörün iktidara geldiği zaman daha gelmeden neler planladığını görüyorsun.
Bu yüzden daha önce söylemiş olduğum şeyi bir daha söyleyeyim. Yeryüzünde dincilikten daha vahşi, daha zalim, daha alçakça bir terör yoktur, olamaz. Olamaz çünkü zulme uğrayan da bunu Allah'ın emri zannediyor. Karşı da çıkamıyor, karşı da gelemiyor.
Evet.
Korkunç bir şey yani. Şimdi bu Hitler'in manevi atası olan bu Luther'in görüşlerini ben Yahudilerin internet sitesinden aldım. Sevivon.com Hitler ve Yahudiler diye. Bakın Yahudiler nasıl yorumluyorlar. Ne diyor? Luther'in dürüst fikri, Yahudilere karşı dürüst, insanlığa karşı dürüst fikirleri varmış. Dürüst fikri, o da bir ünlem işareti. Yahudilerle baş etmek için bir plandı ve şunları kapsıyordu. Bir, sinagogları yakmak, Yahudilerin kutsal kitaplarını yok etmek, Rabbilerin öğretmesini yasaklamak, Yahudi evlerini yıkmak, Yahudilere yolları ve pazar yerlerini yasaklamak, Yahudilerin borç vermesini yasaklamak. Çünkü borç verirse geri ister. Yahudilerden borç da almayacaksın, vermeyeceksin de. Yahudilerin mülklerine el koymak, Yahudilerin ağır işler yapmasını zorlamak, sağlamak, Yahudileri Hristiyan şehirlerinden kovmak. Sonra şöyle geçiyor yazı devamında. Luther'in planı hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz Jean Paul'ün History of the Jews, Yahudilerin Tarihi sayfa 242'ye bakabilirsiniz diyor. 400 yıl sonra Hitler ve Naziler Yahudi karşıtı propagandalarında Luther'in yazdıklarından yararlanarak bu planı gerçekleştirdiler. İşte bu yüzden Hitler'in manevi atası Luther'dir. Bak o din gücü, Yahudileri vahşi, zalim, katil gösteren o din gücü ne oldu? Bütün hışmını dindar da olmayan, eskiden dindarmış, Kızıl Haç ödülü falan almış orada Hitler. Ne yaptı? Onu öyle bir kullandı ki Yahudileri mahvetti.
Evet. Sonra ne oldu? Mesela şimdi şiddet şiddeti doğuruyor. Yani Martin Luther bu görüşleri böyle söyledikten sonra çok kısa bir süre sonra bu sefer Avrupa'da Protestan katliamı diye bir şey oldu.
Evet.
Fransa'da bir gecede on binlerce Protestanı katlettiler Katolikler.
Lamborghini katliamı öyle bir şey. Paris'te oluyor da bu katliam.
Evet.
Katoliklerin, Protestanların.
Aziz Aziz Bartolomeo katliamı mı?
Bartolomeo, Aziz Bartolomeo katliamı.
Evet. Şeklinde geçiyor ve bakın yani bunlar sözde aynı dinin mensupları ama birbirlerini katlediyorlar. Yani Protestanlar Yahudi'yi bulsa bir yerde öldürecek. Onlar Protestanları buldukları yerde öldürüyor. Yani herkes birbirini öldürüyor yani. Böyle bir yapı ortaya çıkıyor.